Kıymetli hemşehrilerim, günaydın. Aslında güne de çok iyi başlamadık. Kötü bir sürprizle uyanmak hepimizin morallerini bozdu. Dün gece itibariyle daha önce duyurusunu yapmış olduğumuz planlı çalışmalarımızı bitirip gece yarısı itibariyle depolarımıza su vermeye başlamıştık. Ancak sabah 6 sularında yaptığımız çalışma bölgesinden tamamen bağımsız bir yerde tekrar maalesef ana hattımızda yeni bir sıkıntıyla karşılaştık. Sabahın o saatlerinden itibaren ekiplerimiz ve bizler konuyu çözebilmek için var gücümüzle gayret ediyoruz. Biliyoruz çok can sıkıcı bir durum. Sizler kadar bizler de bu durumdan hiç mutlu değiliz. Verilen çalışmalar, yapılan emekler az bir zaman sonra inşallah bu tabloları bir daha görmeyeceğimiz seviyelerde olacak. Anlayışınız ve bizlerin konuyu sıkı şekilde takip ettiğimizden emin olmanız dileğiyle. En kısa sürede tekrar depolarımıza su vermeye başlayacağız. Göstermiş olduğunuz sert tepkiler olabilir. Anlayışla karşılıyoruz ama bunların muhatabının hiçbirinin ne burada yaklaşık 18 saattir çalışan ekiplerimiz ne de kurumumuz olmamalı. Hepinizi tekrar saygılarıyla selamlıyorum.